Lahika mektuplarının önemine dair külliyata geçen ağabeylerin ve üstadın da yorumlarına dair birkaç noktayı nazar vermeye çalışacağız. Çünkü lahika mektupları maalesef dairemiz içerisinde özellikle sosyal medyanın da revacıyla beraber iman bahislerinin neşredilmesine has nazar edilerek unutulmaya başlandığı veyahut da ciddi olarak nazara alınmıyor. Alınmadığını ben görüyorum, müşahede ediyorum kendi dünyamda. Lahika mektuplarının önemine dair bir önceki dersimizde Risale-i Nur içerisinde özellikle Barla, Kastamonu ve Emirdağ Lahikası'nın takdim kısmında geçen yerlerden alıntılar yaparak önemine vurgu yapmıştık. Şimdi de birebir ağabeylerin ve üstadın ağzından birkaç noktayı nazar vermeye çalışacağız. Barla Lahikası sayfa 80, Sabri abinin bir ifadesi. Bendeleri 27. mektubun telifi ve tesis ve tertibinde çok mühim bir isabet hissediyorum ki bu mektubun telifindeki gaye katiyen mektup sahiplerini ilan ve teşhir olmadığı, belki mühtelifül derecat, zevil efkar ve elbabın her biri nurların ancak %1'er hassalarını ve fevaidini görerek delail-i Kur'an'ın bir derece kadar nidalarını taklide çalışmaları ayrıca bir zevk-i letafet ihsas ediyor diyor. Yani bu eserlerin neşredilmesi, mektupların isimlerinin neşredilmesi, kişilerin ilanı değil, neşredilen eserlerden alınan istifadelerin, alınan özelliklerin, faydaların adeta birer müşahhas nidası, birer farklı nidası çalışması olarak görüyorum diyor Sabri abi. 27. mektup, lahika mektupla ilgili ifadesinde. Yine Bağdat Lahikası'nda geçen Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin bir mektubundan bir bölüm sayfa 65'te şöyle geçiyor. Hüsrev abinin neşretmiş olduğu bir lahika mektubu üzerinden Hüsrev abiye hitaben aslında umum lahika mektuplarının da bize mahiyetini anlatan bir ifade. Diyor ki Bahtiyar kardeşim Hüsrev, şu risale yani 27. mektubun umumu bir meclisi nuranedir ki Kur'an'ın şu münevver mübarek şakirtleri içinde birbiriyle manen müzakere ve müdavele efkar ediyorlar. Ve yüksek bir medrese salonudur ki Kur'an'ın şakirtleri onda her biri aldığı dersi arkadaşlarına söylüyor. Ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hazine-i kutsiyesinin sandukçaları olan risalelerinin satıcı ve dellallarına muhteşem bir dükkan, bir menzildir. Her biri aldığı kıymetli mücevheratı birbirine ve müşterilerine orada gösteriyor. Barikallah, sen de o menzili çok güzel süslendirmişsin. Yani üstada göre 27. mektup, lahika mektupları neymiş? Bir meclis-i nuraniymiş. Yani Kur'an'ın münevver mübarek şakirtleri birbiriyle manen müzakere ve müdavele efkar ediyorlar bu meclis-i nurani'de. 2. Yüksek bir medrese salonu. Yani Kur'an'ın şakirtleri her biri aldığı dersi arkadaşlarına söylemiş olduğu bir medrese salonu. 3. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hazine-i kutsiyesinin sandukçaları. Risalelerin adeta satıcıları ve dellallarının muhteşem bir dükkanı hükmündeymiş. Ve ne yapıyorlar bu zatlar? Risale-i Nur şakirtleri yani bizler, o zamanki ağabeyler almış oldukları mücevheratı birbirlerine ve müşterilerine gösterdikleri bir dükkan hükmündedir. Yani lahika mektupların vaziyeti bu. Sayfa 79'daki bir ifadesi.
27. mektup, yani lahika mektupları malum 27. mektup olarak geçer. Daha önce mektubatta duruyordu fakat neşredilen mektupların çoğalmasıyla beraber Üstad onu müstakil bir eser olarak Barla, Kastamonu ve Emirdağ lahikası olarak neşrettirmiş. 27. mektupta arkadaşlarımızın ihtisaslarını okurken bilseniz ne kadar sürur duyuyorum. Yekdireğine ayrılmamak için kıymetsiz maddi iplerle değil, kıymetli ve manevi iplerle bağlanmış bir aile ve bir cemaat efradının hissedeceği sevinçle mütelezziz oluyorum. Şüphesiz zat-ı üstadaneleri başımızda olmakla beraber büyük olanlarımız da kardeşlerimiz olmuşlardır diyor Hüsrev abi. Yine Said Nursi Hazretleri'nin sayfa 289 Bağdat Lahikası'ndaki ifadesi lahikalar hakkında şöyle. 27. mektuba ilhak edilecek kardeşlerimizin bazı yeni fıkralarını size gönderdim. Hakikaten bu fıkralar ve umum 27. mektup fıkraları çok faydalıdırlar. Ehemmiyetli, tatlı, hoş, güzel manalar, dersler, teşvik ve teşcih eder hisler vardır. Ben kendim onlardan tatlı tatlı istifade ediyorum. Bak şimdi. Tembel olduğum zaman bana ehemmiyetli bir teşvik kamçısı oluyor. Bak bediüzzaman Said Nursi Hazretleri abilerin yazmış olduğu mektupları okuyup diyor ki tembel olduğum zaman bana diyor ehemmiyetli bir teşvik kamçısı oluyor lahika mektupları. Yine Üstad'ın Kastamonu Lahikası sayfa 17'deki bir ifadesi lahika mektupları hakkında 27. mektubun medresesinde mütehassirane müştak bulunduğum kardeşlerimle maziye gidip tekrar görüştüm ve mükerreren ayrı ayrı görüşüyorum diyor Üstad lahika mektuplarıyla. Demek ki lahika mektuplarının önemine dair Risale-i Nur içerisinden birkaç noktaya nazar vermeye çalıştık. Yani hizmet hayatımızda bu lahika mektuplarını olmazsa olmaz haline getirmek zorundayız. Vesselam.